Kargalar iyi benim koyunlara sardı ya. Heh, o komşuluğa gidiyor sanki. O koyundan o koyuna. Ama arkadaşlar, doğada insanlar nelerle karşılaşacak bilinmiyor. Aha, koyun dibime gelmiş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kargalar benim koyunların üstünde. Üstüne çıkıyor. <laughs> Bakın keçinin üstüne çıktı şimdi. <laughs> Burada ya kargaların yuvası var. Bir de bakın şurada var bir karga. Bak orada. Keçilerin arasındalar. Ekranı biraz büyüttüğüm için nasıl şey olduğunu göremiyorum. Heh. Size çok üzücü birkaç haberim var. Bir de iyi haberim var. Üzücü olan haberim arkadaşlar, Süleyman, ondan sonra benim erkek teke ve sırma ve iki tane de kısır koyunum. Arkadaşlar, ben hastaneden çıktıktan sonra hanım yem vermiş. Bir de oğlan da yem vermiş. Fazla yem yemekten şiştiler ve kurtaramadık. Hatta koçum bakın nazlı yiyor.
Yani bir iki koyunumla koçum. Bak sabahtan bu yana toplasanız bir avuç veya iki avuç ot otlamadı. Kafası şey yapıyor. Aç hayvan yemek istiyor ama yiyemiyor. Maden suyu içirdim. Hint yağı. Veterinerden Hint yağı aldım. İçirdim ama kurtaramadım hayvanları. Çok üzüntülüyüm. Süleyman'ıma çok üzüldüm. Gerçi her canlı üzülecek ama Süleyman benim yeğenimindi. İlk kez ben yayılıma çıkıyorum. Bu benim üzücü haberimdi. Şimdi de sevindirici haberimi söyleyeyim. Arkadaşlar artık ayağımın üstüne basabiliyorum. Çizmelerimi giydim. Artık hayvanların arkasında dolaşabiliyorum. Acı hissetmiyorum. Yara daha kapanmadı. Fakat acı hissetmiyorum. İnşallah kötü bir şey değildir. 3 aydan fazla bir zamandır hastanelerde süründük. Ya bu keçilerle koyunlar hep ayrı duruyor ya. Ben bunları bir askeri nizama sokmam lazım. Eğitim vermem lazım. Artık Allah izin verirse ayağımın üstüne basıyorum dedim ya. Eğer kötü bir şey değilse, iyi bir şeyse, bu yaram iyi geçiyorsa en kısa zamanda bir tane kendime o kafaya takılan kameralardan alacağım. Ve şöyle bir 5-10 dönüm bir yere bakacağım. Tabi hesaplı, gücümün yettiğince hayalimi gerçekleştireceğim arkadaşlar, Allah izin verirse. Hayvanlar bak ne zamandır hiç bu kadar yayılmıyordu. Saat 6'da çıkarttım. 6'dan bu yana yayılıyorlar. Benim de çok hoşuma gidiyor. Ama bize laf dinleseler. Koçuma bak koçum. Sen sanki ne avuç avuç yiyor sanacaklar ama sadece koklayıp geçiyor. He, he. Oğlum size nazar değdi ya. Arkadaşlar lütfen bir maşallah deyin. Ama keçilerimde bir şey yok. Çıkmadı işte bir sırmayla Süleyman. Onlarda da boncuk yoktu. Belki de boncuktan da olabilir. Ben bunları, aha geldi garga gene. Ya bu garga benim koyunlarımdan ne istiyor?
Biliyorsunuz arkadaşlar, kargalar çok akıllı bir hayvandır. Belki de arkadaş olmak istiyordur. Gel gel benimle arkadaş ol. Ne yapacaksın onlar? Bırak yesin ya. <laughs> Anne şaşırdı. Onlar da anneydi. Bak şimdi belki de koyunu atlayacak. Ekranı büyütünce ben kamerayı zaten ışıktan göremiyorum. Nereye tuttuğumu da göremiyorum. Aha gene çıktı annenin üstüne. Bu arada küçük bir ara vermek zorunda kaldım. Çünkü kızım nöbetten çıkmış. Bana haber veriyor geliyorum diye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buralardayız. Hadi Allah'a emanet olun. Bunlar da şu evdeki işçiler kalıyor. İnşaat işçileri. Sağ olsun, Allah razı olsun. Selam verip geçti. Allah'ım işlerini güçlerini rast getirsin. <laughs> Arkadaşlar ben bunu parça parça çekecektim kargayı görünce. Dedim hani çekeyim de araya atayım diye. Hiç açılış falan yapmadım. Hani selam vermedim. Aslında başka bir videoda selam verip bunu ona ekleyecektim. Ben şimdiden gene de selamun aleyküm diyeyim. Biraz geç oldu. Hakkınızı helal edin. Çoban Geylani'nin kanalına hoş geldiniz. Ya bu arada benim bir iki tane dişim eksik önden. Konuşmak biraz zorlanıyor. Kelimeler bazen harfler çıkmıyor. Bazen ıslık çalıyor. Şşt diyeceğim, böyle ağzımdan bir ıslık sesi geliyor. Dişleri yaptıracağız da artık ne zaman yaptıracağım bilmem ama önce bir koyunlarımın yerini bir alayım. Keçilerime şöyle güzel bir şöyle orman kenarında bir yer bulursam. Bu arada keçilerimin biliyorsunuz 6 tane oğlağı oldu. 5, 4 tane keçi. Bir tane de arkadaşlar bu yemde fazla yiyen bir tane hırçının kızı vardı. Hırçının kızı oğlağını attı. Bir tane dişi oğlağım olacaktı. Bayağı da büyümüşmüş ama erken doğdu. Yaşatamadık onu. Yani gene de Allah bereket versin. 3 anne bir de kara kız. 4 taneden 6 tane oğlak var. 2 tanesi dişi.
Dört tanesi erkek. Erkeğin biri aynı Süleyman. Renk olarak değil, hareketler olarak. Azıcık sevdiydim, kucağıma aldıydım. Bırakıyorum, geliyor paçamı ıstırıyor. Git diyorum, gitmiyor. Geliyor kucağıma arpışıyor. Aha. Bu gel gel. Benim Zeyna çıkmış. Gel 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 benim kızım gel. Zeyna gel. Tekrardan selamun aleyküm. Arkadaşlar ben burada koyun güderken benim Zeyna kaçmış. Allah Allah diyorum ya, bu köpek diyorum tasmadan çıkartmış diyorum. Ne geziyor bu köpek, koyunlara mı saldıracak dedim. Baktı koyun istiyor, gezmek istiyor. İnşallah hayvanlara güzel bir şey olur. Böyle ara ara çekiyorum. Sonra işlerinden seçip bir video yaparız, atarız inşallah.